Hello Papa.
Kim bu Kadir amca?
Oğlum.
Oğlun mu?
Bu mu? Hello Papa. Bonjour Papa. Oğlum geldi. Almanya'dan. Uzat elini, özledim seni, yeah. Kucakla beni, öpeyim seni, yeah. Müjde sana. Geldim Papa. Oğlun Şaban. Kurban sana. Uzat elini, özledim seni, yeah. Kucakla beni, öpeyim seni, yeah.
Üzme canını Kadir'ciğim. Yarın görüşürüz inşallah.
Sağ ol. Sana zahmet oldu Hadi Bey.
Rica ederim, ne zahmeti.
Aa, kim bu renkli horoz?
Kafasına domates salçası dökülmüş kardeş.
Şaban dedikleri bu olmasın sakın.
Bu mu aslanların aslanı diye methettikleri?
Ne diyor bunlar Papa?
Hay papam batsın.
Niye vapur musun ki?
Ayoldan tamircisi olmasın bu? Kardeş şu bizim damı da aktarsana sevabına.
<laughs> Aktarırım, aktarırım.
Ulan bu mu atmış Alman takımına beş golü?
Hayrola kızım, ne oldu? Nedir bu haliniz?
Sorma anne, sorma.
Gelmedi mi?
Geldi, geldi.
Guten Morgen.
Aa, bu da kim?
Şaban.
Oğlum.
Aa, bu mu?
Abu.
Aa, gerçekten bu mu? Şaka etmiyorsunuz ya.
Maalesef. Maalesef.
Olamaz.
Hello teyze hanım. Sizin için bir şarkı söyleyebilir miyim? Hello teyze, hello. Almanya'dan hello. Kaçma teyze, kaçma. Everybody, kaçma teyze, kaçma. Everybody, hello.
Kes ulan şu zımbırtıyı!
Kaçma. Aa, zımbırtı değil. Modern pop tıngırtı papacığım.
Bu mu o aslanların aslanı oğlun?
Ben ya, beğenemedin mi teyze hanım? Evel Allah altından kalkamayacağım iş yoktur. Bana Almanya'da Bond derler. Şaban Bond. Sıfır, sıfır, sıfır. Bir buçuk tuvalet eder. Evet. Mesele neymiş anlayalım.
Ulan geberteceğim seni!
Ne oluyor ya? Ah!
Sakin ol Kadir
Geberteceğim seni!
Aa!
amca. Ne olur sakin ol Kadir amca.
Bana bak! Elimden bir kaza çıkmadan yıkıl karşımdan! Yıkıl!
Dur.
Dur hele, sakin ol, dur. Kızım Şaban odasını göster
Ay!
Peki anne.
hadi, durma.
Ay!
Ay!
Buyurun aslanların aslanı.
Geldi aslanların aslanı.
Allah'ım! Sana ne günah ettim ki bana bu cezayı verdin?
Başa gelen çekilir Kadir Efendi. Vah vah vah.
Vah ya, vah vah!
Buyurun efendim, odanız burası.
Ay çok alaturka. Yeniden dekore etmek gerekiyor. Doğrusunu istersen hayal kırıklığına uğradım.
Biz de öyle. Almanya'dan bir erkek gelecek diye bekliyorduk. Çıka çıka senin gibi boyalı bir zıp çıktı çıktı karşımıza.
Ah! Yani beğenmedin mi beni? Tavuk vicdanlı kız.
Bayıldım. Ama sahtekarlığına. Bunca sene o erkeklik masallarıyla babanı nasıl uyuttun?
Kızım, ben barış, aşk ve kardeşlik için doğmuşum. Oh. <laughs>
Senin aşkının da, barışının da, kardeşliğin de canı cehenneme!
Amma ters kızsın be. Tavuk vicdanlı. Hadi bir sigara ikram et de barışalım.
Sigara bakkalda, buyur git al! Yalnız sokakta yürürken dikkat et! Kedi köpek seni yamyam zannedip parçalamasın!
Hoş. Hoş.
Kulu kulu kulu. Kulu kulu kulu. Kulu. <laughs> Bonjour bakkal efendi.
Fesubhanallah.
Guten Morgen, guten Morgen.
Ondan ondan, Guten Morgen.
Malbron var mı?
Var. İstersen mavi bantlısı da var.
O ne demek o?
Yani kaçağı da var.
Doğrusu varken iğrisi de ne oluyor?
Kaçağı kullanırsan fiyakan artar.
Yo, fiyakayı sevmem. Düzgününden ver.
Fiş, fiş ister misin?
Poker mi oynayacağız?
Yani fatura ister misin?
İyi bir şeyse isterim.
K D V'li mi?
Develi mi? Ne devesi?
Keseyim mi?
Yo, deve kesme, külfetli olur. Şimdilik bir horoz kes, idare ederiz. Ne iş bu ya? Bir sigara alalım dedik, kan gövdeyi götürüyor. Nereden çıktı bu deve ya? He?